Bizim Mil-Diyanet Sen'imizin de hızlı büyümesinin, konfederasyonumuzun da bu kadar gündeme gelmesinin ana sebeplerinden bir tanesi de işte sahnede de yazılı olan önce ahlak ve maneviyat ilkesini büyük bir düstur edinmemizden kaynaklanıyor. Evet, işe başlarken önce İstanbul Sözleşmesi'nden başladık ve elhamdülillah sonuç aldık. Arkasından LGBT ile mücadeleye başladık ve elhamdülillah sonuç alacağız. Ben buna inanıyorum. Kıymetli başkanlarımızla birlikte hem Ankara'da hem İstanbul'da bu ifsat dernekleriyle, sapkın derneklerle ve bu sapkın akımlarla ciddi mücadeleler verdik. 5 yıl önce tektik. Şimdi birçok sendika var, birçok STK var. Arkamıza takıldı. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Artık 50 bin, 100 binlik mitingler yapılıyor. Ama şunu da buradan ifade etmeden geçemeyeceğim. Kıymetli Cumhurbaşkanımızın kendi ifadeleriyle bu sapkın akımlarla mücadele edeceğiz sözüne atfen söylüyorum. Biz artık somut adım istiyoruz. Somut adım nedir? Ülkemizdeki 22 tane sapkın derneğin kapısına kilit vurmak lazım, yetmez. Bunların propagandasının da aynen Rusya ve Macaristan'da olduğu gibi yasak kapsamına alınmasını talep ediyoruz. 6284'te mücadele ediyoruz. Bakın dikkat edersen ülkemizde en fazla manevi tahribata sebep olan unsurlarla mücadele ediyoruz. Daha önce de söyledim, kıymetli Genel Başkanımızla birlikte kalktık, Aile Bakanlığı'nı ziyaret ettik ve bütün bu manevi tahribatın çözüm önerilerini sunduk kendilerine ve şimdiki yeni bakanımızdan da randevumuzu talep ettik. Aynı konuları, aynı çözüm önerilerini inşallah kendilerine de sunacağız. Kıymetli kardeşlerim, bakınız geçenlerde bir olimpiyatlar oldu ve bu olimpiyatlara damgasını vuran maalesef sporcular olmadı. Olimpiyatların açılışında adeta bütün insanlığa canlı yayınlarda o rezil LGBT görüntülerini sundular. Ve buna birçok televizyon da biliyorsunuz ülkemizde alet oldular, yayınlarını kesemediler bile. Sözü nereye getireceğim? Bu lobi, bu LGBT lobisi öyle küçük bir lobi falan değil. Küresel bir proje, Siyonizmin projesi. Dolayısıyla ülkemizdeki gençliği ve aileyi tarumar etmek için finans kaynakları tarafından, ki o finans kaynaklarının kim olduğunu biliyorsunuz, ciddi anlamda meblağlar gönderilen ve desteklenen lobilerden bahsediyorum. Sinema lobisi bunların elinde, dizi lobisi bunların elinde. Geçenlerde bir oyuncu, dizi oyuncusu bize bu şekilde oynayacaksınız yoksa kabul etmiyoruz şeklinde baskı yapıldığını ifade ettiler.
Ve üzülerek ifade ediyorum ki geçenlerde de bahsettim. Bu sapkın derneklere en fazla yer veren diziler de bizim muhafazakar kanallarımızda yayınlanıyor. Ama hiç kimsenin sesi maalesef çıkmıyor. Bu bizdendir diyerek böylesi bir mefsedete seslerini çıkarmaya cesaret bile göstermiyorlar. Evet, zina suç kapsamına alınmalı. Bunu defalarca söyledik. Kıymetli Cumhurbaşkanımıza, bakanlara, yani ülkemizin yöneticilerine buna bir son verilmesi gerektiğini defalarca söyledik. Neden? Daha önce de ifade ettik. Zina tekrar suç kapsamına alınmadığı müddetçe biz bu rezillikleri görmek zorunda kalacağız. Hatta bir adım ileri gideyim. Ülkemizde Türk Ceza Kanunu'nda teşhir suçu var. Bu teşhir suçunun ne olduğunu hala da hiç kimse bilmiyor ve nasıl uygulanıyor hayret ediyorum. Dolayısıyla bu teşhircilik suçu dediğimiz suçun da kapsamı yeniden düzenlenerek artık caddelerimize, sokaklarımıza, iş yerlerimize, okullarımıza bir çeki düzen vermenin mutlaka zamanı geldi diye düşünüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, son zamanlarda topluma karşı görevlerimiz var dedim. Onlardan bir tanesi de köpekperest dernekler türedi. Belki bizim Diyanetimizin, Mil-Diyanet Sen'in konusu değil gibi addediyorsunuz ama hiç de öyle değil. Şu an itibariyle bu LGBT lobileri, bu dernekler, bu köpekperest dernekleri, hayvansever dernekler o kadar güçlü lobiler oluşturdular ki geçenlerde gördünüz, çıkacak bir yasa için adeta parlamentoyu bastılar ve bizim İslami STK'lardan daha fazla sesler çıktıkları için bu konuda istenilen manada bir kanun tasarısı bile çıkaramadılar. Bizim İslami STK'larımız hiç kusura bakmasın istisnalar hariç ceplerini doldurmayla meşguller. Adamlarımızı nereye nasıl yerleştiririz bununla meşguller ve cesur değiller. Mil-Diyanet Sen ve Milsen Konfederasyonu neden büyüdü? Tek bir sebebi var. Cesurca her şeyi söylüyoruz. Ama doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen tek sendikayız, konfederasyonuz elhamdülillah. Dolayısıyla bu köpekperest derneklerle, bu kılıf adı altında ülkemizdeki bu rezaletlere imza atan derneklerle de mücadele edeceğiz. Bu bizim görevlerimiz arasındadır. Evet, her zaman ifade ediyoruz kıymetli kardeşlerim. Neden önce ahlak ve maneviyat? Elbette ki az önce sunum yaparken arkadaşımız da söyledi. Bir milletin asıl gücü tankı, topu, tüfeği değil, imanlı gençliğidir, ailedir. Zaten Siyonizm, küresel çeteler de en fazla gençlerimize ve ailemize uğraşıyorlar ve dinamitliyorlar. O yüzden önce ahlak ve maneviyat bir ilke olarak benimsedik ve bizim bir iddiamız var. Önce ahlak ve maneviyatın Okullarda ders olarak okutulması lazım geldiği kanaatindeyim. Bakınız Mil Maarif Sen Genel Başkanımız da burada. Aslında bu onların konusu. İnşallah onlar da bunu dile getirirler. Mil Maarif Sen olarak kıymetli başkanım, sizin de artık okullarda önce ahlak ve maneviyatın bir ders kitabı olarak okutulmasından yanayız. Yeni maarif modeline bu da inşallah ileride eklenir diye düşünüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, elbette ki